Birkaç gün bezde serili olarak kuruttuğum domateslerimi daha sonra ipe dizdim. Böylelikle rüzgarı daha iyi aldıklarını düşünüyorum ve bakın sonuç mükemmel. Hiçbir kararma, küflenme, herhangi bir hastalık belirtisi kesinlikle yok. O kadar güzel oldular ki sonuca ben bile şaşırdım. Ve ben ilk defa domates kurutuyorum. Bakın. Yazın sonuna kadar bu şekilde ipte durabilir. Daha da kuruyup içinde kalan nem varsa ki ben sanmıyorum, o da uçabilir. Harika. İpte dizme yöntemini ben hiçbir yerde görmedim. Bu kendim bulduğum bir yöntem. Ama sonuç beklediğimden de çok çok üstün. Bakın. Bembeyaz.